Şimdi tarım İç Anadolu'da modern yöntemlerle yapılmıyor arkadaşlar. Düz bir arazi, makine kullanılıyor ama İç Anadolu'daki problem su. Yağış miktarının en az olduğu bölge olduğu için İç Anadolu'daki tarımın en büyük problemi sulamadır. Sulamada sıkıntı olduğu için genelde su isteği az olan, çok su istemeyen ürünler tercih edilir İç Anadolu'da. Bunlar nedir başta? Tahıllardır. En fazla yetiştirilen ürünler de genelde tahıllardır. Yani ne diyoruz İç Anadolu bölgesinin tarımıyla ilgili? Sulama sorunu vardır. Bakın sulama sorunu ya da bunu su sorunu vardır diyoruz. Su sorunu vardır. Bunun yanında yağış miktarı az olduğu için, su sorunu olduğu için arkadaşlar Nadas'ın en fazla olduğu bölgedir. Yani Nadas neydi? Toprağın bir yıl ekilip bir yıl boş bırakılması olayına biz Nadas diyorduk. Toprak bir yıl dinlendiriliyordu tekrar eski verimini kazansın diye. 2 yılda bir ürün alıyor. Bir yıl ekiyoruz, bir yıl boş bırakıyoruz. Bunun nedeni ne? İç Anadolu'da yağış az olduğu için, su problemi olduğu için Nadas'ın en fazla olduğu bölgedir. En fazla uygulandığı bölge İç Anadolu bölgesidir. Ama geniş tarım topraklarına sahiptir arkadaşlar. Geniş alan vardır. Düz alan olduğu için geniş tarım toprakları var ama su sıkıntısı var. Bunun için ne yapıyoruz İç Anadolu'da? Suya pek ihtiyaç duymayan, suyu az isteyen ürünler yetiştiriyoruz. Örneğin en fazla yetiştirilen ürünler İç Anadolu bölgesinde tahıllardır demiştik. Türkiye üretiminde buğdayda, arpada, çavdar ve yulafta İç Anadolu bölgesi birincidir. Bakın bu tahıllarda İç Anadolu bölgesi birincidir. Tahıllar dışında arkadaşlar yine suya fazla ihtiyaç duymayan yeşil mercimek üretiminde İç Anadolu bölgesi birincidir. Bunun yanında baklagiller içerisinde en fazla üretilen nohut üretiminde İç Anadolu bölgesi birincidir. Bakın bu yazmış olduğumuz tarım ürünlerinin ortak özelliği genelde su istemeyen, çok suya ihtiyaç duymayan tarım ürünleridir. Bölgede su sorunu olduğu için. Bunun dışında arkadaşlar elma üretiminde yine birincidir. İç Anadolu bölgesi aynı zamanda bir sanayi bitkisi olan ve şekerin ham maddesi olan şeker pancarı üretiminde de Türkiye birincisidir. Bakın şunları unutmuyoruz. Tahıllardan buğday, arpa, çavdar ve yulafta Yeşil mercimekte, sakın kırmızı mercimek demiyoruz. Çünkü kırmızı mercimekte Güneydoğu Anadolu birincidir. Yeşil mercimekte, baklagillerden diğeri olan nohutta, elma üretiminde ve şeker pancarı üretiminde İç Anadolu bölgesi birincidir diyoruz. Bunlar da birinci. Bunların dışında arkadaşlar bunları ayrı yazıyoruz. Bunlar birinci olduğu ürünler. Ayçiçeği, üzüm üretimi. Bunlarda da önemli paya sahiptir ama birinci değildir ayçiçeği ve üzüm üretiminde de. Bunlar dışında arkadaşlar Niğde, Nevşehir çevresinde patates üretimi, volkanik arazilerde genelde kumlu topraklarda patates üretimi de yaygın olarak yapılır. Ama bir daha şunu tekrar edeyim. İç Anadolu bölgesinde uygulanan tarım yöntemi genel olarak arkadaşlar ekstansiftir. Yani ekstansif tarım deyince ne anlıyoruz? İklime bağlı olarak yapılan modern olmayan tarım metodudur. Onun için İç Anadolu bölgesinde üretilen ürünlerde yıllar arasında dalgalanmalar meydana gelebilir. Bir yıl fazla, bir yıl az ürün alınabilir. Çünkü modern metot kullanmıyoruz. Sulamada sıkıntı olduğu için yağışın düştüğü dönemde örneğin buğday üretimi artar, yağışın az olduğu dönemde buğday üretimi düşer. Tamamen iklime bağlı olarak yapılan ekstansif tarım vardır. Şunu kesinlikle unutmuyoruz. Nadas'ın en fazla olduğu bölge İç Anadolu bölgesidir. Ama tahıllar açısından baktığımızda tahıllarda veya baklagillerde çok önemli bir bölge olduğunu görüyoruz. İç Anadolu bölgesinin zaten Konya çevresine genel olarak ne deniyor? Tahıl ambarı olarak biliniyor biliyorsunuz. Tarımından sonra arkadaşlar hayvancılık. İç Anadolu bölgesinde hayvancılık dendiği zaman aklımıza ne gelecek? Hayvancılık dendiği zaman arkadaşlar bozkır bitki örtüsünün bulunduğu alanlarda yapılan hayvancılık faaliyeti nedir? Küçükbaş hayvancılıktır. Bozkır bitki örtüsü olduğu için arkadaşlar bozkır var, geniş otlaklar var ama büyükbaş hayvan olmaz. Ne olacak burada? Küçükbaş hayvan. Küçükbaş hayvan. Bunlar nedir arkadaşlar? Küçükbaş hayvandan kastımız İç Anadolu bölgesinde koyun yetiştiriciliği en fazla yapılan hayvancılık faaliyetidir. Bozkır bitki örtüsü olduğu için bozkırın bulunduğu geniş alanlar var. Bu geniş alanlarda küçükbaş hayvancılık yapılır. Büyükbaş demiyoruz. Çünkü büyükbaş hayvancılık bozkırın olduğu yerde olmaz. Bozkır için, ya pardon, büyükbaş hayvancılık için yaz mevsimi de yeşil kalan gür otlaklar lazım. O burada yok. Bozkırın olduğu geniş otlaklar var. Onlar da küçükbaş hayvancılık, koyun yetiştiriciliği yapılıyor.
İç Anadolu bölgesi ile alakalı bilmemiz gereken bir diğer şey tiftik keçisi. Kesinlikle unutmayacağız. Tiftik keçisi üretiminde de birinci sırada yer alan bölgedir. Tiftik keçisinin diğer adı zaten arkadaşlar Ankara keçisidir. Tiftik keçisi biliyorsunuz eti için beslenen bir hayvan değildir. Yünü için beslenen bir hayvandır. Ankara çevresinde ilk olarak özel olarak kültür altına almış, üretilmiş bir keçidir. Onun için de Ankara keçisi adı veriliyor. Ankara çevresini harita üzerinde işaretli görürsek, bize böyle bir soru gelirse ilk arayacağımız tiftik keçisi olacak diyoruz. İki tane faaliyetten bahsettik. Tabi bölgede arkadaşlar sadece bunlar değil. Konya çevresinde yine arıcılık gibi faaliyetler de yapılır. Ama yaygın olan iki faaliyet bu. Kesin unutmamanız gereken bunlar. Yani büyük küçükbaş hayvancılık ve tiftik keçisini unutmayacağız. Tarım ve hayvancılığını da genel olarak böylece işlemiş olduk.